<laughs> Orada kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru. Şurada durdum. Baktım tekrar tekerde yok arabada. <gülüyor> Ama <gülüyor> tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin <laughs> ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da evet. beni çarptı, beni yanan ışıkta. Evet. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Evet. Hadi tamam ben zaroşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmış dursaydı ben varık gezeceğim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır. Dayı inşallah. Ulan Yüzün gözün gülmez de. İnşallah. Kanunu çiğneyen sensin. Suçlu olan benim. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha. Dünyada yüzün gülmez. Araba, bir... Ana. Tekerin bir şey var. Ana. Bekle araba. Bir... Aa bu teker ne teker ya? Bekle araba burada. Bir... İnşallah kanun uçluğun gibi dünyadaki <laughs> insanlar da seni çiğnecek. Peki. Kırmızı ışıkta ne geçecek? Niye kanun uçluğun yok? <laughs> tekrar yok da yok oraya kadar gidiyor ya.